Şarkışlaya düşürmesin oy. Allah sevdiği kulunu oy. Gemerekte çevirmişler denizi gezmişin yolunu. Gemerek.
Varlığımızı Türkiye halkına armağan ettik. Anayasamızın başlangıç ilkesinde belirtilen ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. Bu sebeple ölümden çekinmiyorum.
Deniz Gezmiş Yusuf Aslan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 140, 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasına tezyinize karar verdi.